Etkili bir ders materyali hazırlamak için belli başlı özellikleri sunumlarımıza uygulamamız gerekmektedir. Öğreticiliği güçlü materyaller için sunum içerisinde hedef ve kazanımlara yer vermek gerekmektedir. Ders akışının öğrencilere sunulması dersi daha açık ve anlaşılır yapacaktır. Sunumumuzda düz metinden ziyade anahtar kelimelere yer vermeliyiz. İlgi çekici ve önemli yerleri vurgulamak, ön plana çıkarmak gerekmektedir. Sunumda bulunan görsel ve animasyonlar öğrenmeyi güçlendirecektir. Video ve uzman söyleşileri de yine güçlü öğreticilerdir. Konu aralarında etkinlik, beyin fırtınası ve alıştırmalar öğrencilerimizi aktif tutacaktır. Ders sonunda sorulacak değerlendirme soruları ile de ölçme yapılabilir. Bu kuralları uyguladığımız takdirde anlaşılır ve etkili ders materyalleri geliştirmiş olacağız.